Cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Fenerbahçe Kongresi konuşacağız gene. Çünkü seçim kampanyaları devam ediyor. İki aday da sürekli olarak konuşuyor. Her gün ya Ali Bey'in ya da Aziz Bey'in söylediklerini veya işte bir gün önce söylenene cevap verdiklerini görüyoruz. İki tarafın da bu yeni yeni söyledikleri, son günlerde konuştuklarıyla alakalı söyleme istediğim, konuşma ihtiyacı duyduğum bazı şeyler var. Nedir? Şimdi beni Ali Koç'tan başlayalım öncelikle izninizle. Şimdi Ali Koç'la alakalı olarak beni düzenli izleyenler biliyor ki en doğru şeyleri bile söylese işte lafı çok uzatıyor, sağa sola çekilebilecek şeyler söylüyor, illaki gaf yapıyor. Yanlış şeyleri yanlış zamanda yanlış insanlara karşı söylüyor. İçeriği doğru bile olsa. Hani iletişimle alakalı problem var deyip duruyorum ve seçim döneminde şunu söylemiştim. Hani Aziz Yıldırım konuşuyor, tamam. Aziz Yıldırım'ın bazı belli vaatleri var. Bir kendine bu defa bir tarz belirlemiş durumda. Daha böyle genç, daha heyecanlı, daha sinirli taraftara yönelik, daha hamasi, daha popülist söylemleri var Aziz Yıldırım'ın. Doğru bir tarz kendisi için şu anda. Alıcı da buluyor doğal olarak. Bana, benim yaşımda benden büyük olanlar hatırlayacak neden bahsettiğimi, şöyle iki anahtar vereceğim herkese, bir ev, bir araba bütün vatandaşlarımıza falan diye böyle çıkıp konuşan eski zaman politikacıları vardı. Bana biraz onları hatırlatıyor Aziz Bey. Şimdi durum bu iken Ali Koç çıkıp konuşup oy kaybetmesin. Kendi sağlığı için, kendi başarısı için yapması gereken şey konuşmadan, sessiz sakin, çok az konuşarak, çok net belli şeyler söyleyerek, lafı fazla uzatmadan, çok fazla da ortaya çıkmadan seçim kampanyası yürütmesi lazım. Kendi başarısı için doğrusu bu demiştim. Niye? Çünkü konuşup oy kaybedeceğini düşünüyordum Ali Koç'un. Şimdi ilk çıktığı konuşma fena değil. Ardından ama her ortaya çıktığında Ali Koç dediğim şey olmaya başladı. Yani kalkıp Fenerbahçe Kongresi'nin işte boks şubesinin, kürek şubesinin, yelken bilmem nesinin falan, hani bunların bir ağırlığı vardır hep 80'lerde 90'larda. Bugün biraz tabii üye sayısı arttıkça azaldı belki ama şimdi bunlara yönelik olarak bir şeyler söyleme ihtiyacı hala da duyuyor olabilir başkan adayları. Ama güzel kardeşim, şimdi bunu söyleyecek başkan adayının ya bazı lafları kapalı kapılar ardında et. Kameraların karşısında söylenecek şey var. Yani genel taraftarın duyacağı şeyler farklı. İşte bazı belli böyle grup kongrelerinin duyacağı şeyler farklı olmalı. Bunun ayırdına varabiliyor olması lazım Ali Koç'un da ekibinin. Şimdi kalkıp şampiyonluğun kaybedildiği hafta işte kürekte çok başarılıyız, Galatasaray'a geçtik dediğin zaman bir taraf dalga geçer, öteki taraf sinirlenir. Bu çok normal. Yani böyle kürekten konulara girme. Bugün bunun zamanı değil. Masa tenisinden falan bahsetme şu anda ya. Bu yanlış iletişim. Şimdi Ali Koç çıktı kürek dedi. Aziz Yıldırım çıkıyor işte stat diyor, Mourinho diyor, işte o diyor, bu diyor falan bir şeyler. Şampiyon, ilk sene şampiyon olacağız illaki diyor. Hani çok böyle net, ağır sözler var, vaatler var Aziz Yıldırım tarafında. Buna karşılık olarak sen çıkıp kürek dediğin zaman, televizyon çıkalım diye 1500. defa televizyon çıkalım birlikte dediğin zaman karşılık bulmuyor. Tamam hani duyduk televizyon lafını 80 defa, ne küreği falan diyor insanlar. İnsanların zaten canı burnunda. Ali Koç'un sürekli olarak konuşarak geri basma durumu var.
Stadyum mevzusuna girdi o da. Yani Aziz Yıldırım nasıl olacağını çok merak ettiğim bir şekilde stadyumu genişleteceğim, büyüteceğim demişti. Bakın şimdi bir kısım diyor ki ya olduğu yerde yıkıp yeniden yapacak. Yok, yıkma yok diyen, sadece işte kale arkalarını bilmem ne yapacak diyen var. Etrafına çok hani derdimiz oymuş gibi böyle etrafına giydirme yapmaktan falan var. Fenerbahçe'nin derdi şu anda stadı büyütmek veya stadın makyajını düzeltmek değil bu sene, önümüzdeki 3 sene özelinde. Ama bunlardan bahsediyor Aziz Yıldırım. Bunun kaynağı nereden geliyor, ne oluyor bilmiyorum ama mesela ben bakın bu yıllardır mücadele ettiğimiz, benim rant çetesi diye aylardır, yıllardır burada anlattığım, devletin bir kademesine de sızmış, TFF'ye sızmış, bütün kurullarda adamları olan medyaya sızmış. Bu herkesin bir şekilde çıkar için bir arada olduğu bir rant çetesi var. Bunların 20 yıldır Fenerbahçe'nin stadını yıkıp işte Kenan Evren Lisesi'ni, Yoğurtçu Parkı'nı falan da içinde bulunduran bir inşaat yapma hevesi var. Fenerbahçe stadında işte Ümraniye'yi, Samandıra'yı bir yerle taşımak istiyorlar 20 yıldır. Şimdi böyle bir alışverişte yani iki tarafta işte müteahhitler zengin olsun, oradan para dönsün, buradan bir para dönsün, Fenerbahçe'ye büyük stat yapılsın falan mevzusu 20 yıldır konuşuluyor zaten. Şimdi biz bu rant çetesine o stadı orada yıkarsan bir daha yapmasına izin verecekler mi Fenerbahçe'nin orada o stadı, yoksa biz taşımak zorunda mı kalacağız? Yıkmadan yapılacaksa eğer, şimdi Aziz Yıldırım, eski başkan Aziz Yıldırım'a bir sorsun. Mevcut stat kaç senede nasıl inşa edildi, hangi sponsorlarda? Tek tek tribünleri tek tek yıktık, her tribün 1,5 sene 2 sene aldı, değil mi? Yani o vaatleri nasıl veriyor bilmiyorum. Ali Koç da buna cevaben, Ali Koç'ta da bu karşılık bulmuş. Kale arkalarını seyircileri ayakta bilmem ne yapacağım, koltukları şey yapacağım. Şimdi bu UEFA maçlarında yapamayacağım bir şey. Ligde yapmak için de federasyonun onayı lazım. Her iki başkan da bunu söylerken federasyondan gerekli izinleri aldılar mı? Federasyondan, valiliklerden bilmem ne. Hani bu sanki tamam yapılmış bizim inisiyatifimizdeymiş gibi konuşuluyor. Çünkü bak ya zaten insanlar ayakta seyrediyorlar maçı. Konu o değil. Ayakta seyirci alabildiğin için daha çok alabildiğin zaman daha çok seyirci alacaksın demek bu. Bunun için de izin alman lazım. Bu tamammış gibi konuşuyor iki tarafta. Bunu da anlamakta zorlanıyorum. Ali Koç'un bu konuya girmesine çok şaşırdım. Aziz Yıldırım'dan bekliyordum Ali Koç'u ama yıldızlar gitmeyecek dedi. Bu güzel. Fred, Ferdi hiç kimse satılık değil dedi. Okey. Tutması zor bir söz. Bugünün ekonomik şartlarında ülke ekonomisi, işte euro kuru falan derken. Ama zihniyetin bu olması güzel. 6 sene sonra şimdi şuna da güven var. 6 sene önce kuruşa muhtaç bir haldeydi Ali Koç yönetime geldiğinde. Birazdan gireceğim o konulara ama işte UEFA'dan falan ceza almanın eşiğindeydi kulüp. O durumdaki halden, o bütçe sıkıntısından falan çıktık. Şu anda biraz daha kasaya artık gelir girebiliyor. Değil mi? Buna güvenerek de söylüyor olabilir bunları. Hoca konusunda önümüzdeki cuma açıklayacağız dedi. Bu da güzel. Çünkü Ali Koç ben şeyden korkuyordum. Aman abi Avrupa Şampiyonası sonrasında falan kalmaz inşallah gene hocanın açıklanması. İşte ön eleme maçlarından 3 gün önce kamp hoca getirtmeyiz inşallah. 1,5 ay boyunca hoca kim olacak diye düşünmeyiz inşallah deyip duruyordum. Bu defa öyle beklemeyeceğiz diyor. Bu da güzel. Eyvallah. Ama tekrar söylüyorum.
Yanlış zamanda yanlış laflar söyleyip durduğu ve çok konuştuğu, konuştuğu lafların içerisinden bir şeyler çekildiği için Ali Koç her konuştuğunda oy kaybediyor. Öte yandan Aziz Yıldırım da her konuştuğunda oy kaybediyor. Yani Aziz Yıldırım'ın işte demin dediğim hamasi, popülist söylemleri. Şimdi hani Ali Koç konuşuyor. Ali Koç'un yok abi olmaz diyorsun. Aziz Yıldırım konuşuyor. Aman Allah korusun diyor. Şimdi neden öyle diyorum? Bakın Aziz Yıldırım bugün tanıdığım bir adam olsaydı. Yani bugün işte 6 yıldır kulüp çok kötü yönetiliyor. Ondan önce 4 sene işte kötü yönetilmişti, şampiyon olamadı. 10 yıldır şampiyon olamıyoruz. Ben geleceğim. Hani işte bir yeni Fenerbahçeli bir iş adamı, zengin bir iş adamı, işte NATO müteahhidi bilmem ne falan birisi olarak çıktı. Bugün tanıyoruz. Ben geleceğim, stadı yenileyeceğim. Para derdimiz yok, borç sıkıntımız yok. İşte Mourinho gelecek, işte öyle o ilk senemizde şampiyon olacak falan dese etkilenir peşinden giderdim. Bak çok net. Yani nasıl ki Fenerbahçe'nin kötü yönetildiğine inandığım dönemde Ali Koç çıktı, böyle vaatlerde bulundu ve inandık, peşinden gittik. Bugün de kötü yönetildiğine inanıyorum. Güçlü bir isim çıksa daha önceden tanımadığım bu vaatleri verse inanırım. Ama Aziz Yıldırım olunca bu insan şimdi söyledikleriyle zamanında yaptıkları, zamanında söyledikleri günün şartları uymuyor, tutmuyor. Çünkü bunamadım ben daha. Fenerbahçe'nin asla borç sorunu olmadı, para sorunu olmadı. Yalan söylüyorlar diyor. Ya sevgili Aziz Yıldırım, ben diyorum ya ben bunamadım. Karşınızdaki gazeteciler de şunu sormuyor diye çok kızgınım. Fenerbahçe'nin borç derdi yoktu da tefeci dediğimiz aracı kurumlardan bankaların verdiği kredinin 10 kat 20 kat daha fazla faizle neden kredi almak zorunda kaldık? Niye tefecilerin kucağına düştü Fenerbahçe sizin başkanlığınızda? Neden bankalardan kredi alamaz duruma gelmişti Fenerbahçe? 2016'daki finansal raporlarda işte denetçi kuruluşların yazdığı raporlarda Fenerbahçe'nin borç batağında olduğu çok net gözüküyordu. Neden? Yani o dönemde niye borç batağındaydık? Gayrimenkulleri satsan Fenerbahçe'nin varlıkları satsa karşılar borcunu diyor. Şimdi gene kongre üyesi olarak cehaletime verin. Lütfen biri beni aydınlatsın. Aziz Yıldırımcı arkadaşlar size soruyorum. Fenerbahçe'nin satabileceği varlıklar hangileridir? Kaç paraya kime satabiliyordur? Yani çünkü Fenerbahçe'nin hep böyle oyumuz var, buyumuz var denen şeylerin çoğu benim bildiğim kadarıyla hatta tamamı işte süreli olarak kullanım hakkı falan var bizde. Ve kullanım hakkı sadece ve sadece işte spor tesisi yapmak, spor tesisi olarak kullanmak için, işte A takım için, altyapı için, olimpik sporlar için falan tesis yapma hakkımız var. Bizim eldeki bu arsalara, arazilere işte alışveriş merkezi dikmek, işte otel dikmek, bunlardan para kazanmak, işte bina dikip, rezidans dikip bunu satmak falan gibi bir hakkımız yok. Yanılıyorsam biri beni düzeltsin. Ya da bunlarla alakalı gerekli izinleri alacağım diye Ankara ile gerekli bağlantıları mı kurdu? Bunun açıklamasını yapsın ya da mesela. Yani neyi satacağız? Kaça satacağız? Kime satacağız? Nasıl bir gelir elde edilecek? Nasıl Fenerbahçe'nin borç derdi yok? Fenerbahçe'nin hiçbir zaman borç derdi olmayacaktıysa, olmadıysa sizin başkanlığınızda da Advocaat orta saha, orta saha diye tepinirken niye adam alamadık? Son bıraktığınız kadronun nasıl bir kadro olduğunu hatırlıyoruz hepimiz. Yani neden o kadro o zaman? Advocaat orta saha isterken, isim falan da verirken Karavaya falan gibi adamları niye getirttiniz o zaman para derdimiz yoktu ise?
Para derdi Fenerbahçe'nin 3 Temmuz yüzünden diyenlere de şunu araya parantezde hatırlatmam lazım. 3 Temmuz yüzünden para derdi olan Fenerbahçe'nin 3 Temmuz'dan 4 sene sonra Van Persie, Nani'li falan inanılmaz paralar harcayarak bir kadro kurduğunu hatırlıyoruz. Yani o zamanlar para doğru yönetilse 2018'de kasa tam takır devredilmezdi. Borç derdi yoksa Fenerbahçe'nin, tefecileri, kredileri falan da bir kenara koydum. Stadın 10 yıllık isim hakkını satıp o 10 yıllık parayı bir senede kullanma gereği niye duydu Aziz Yıldırım? Bunu birisi bana açıklasın. Neden 6 yıldır kasaya girmesi gereken gelirler daha kasaya ulaşmadan yolda borçlarımızın faizi için tefecilerin kasasına girdi? Yani bunlar neden? Neden biz anca bu sene düze çıkıyor durumdayız? Gelirler giderlerin üzerine çıkıyor. Şimdi bunların hepsinin mimarı Aziz Yıldırım kalkıp Fenerbahçe'nin parayla derdi olmaz derse inanmakta zorluk çekiyorum ya da neye güveniyor bunu açıklamasını istiyorum ben. Fenerbahçe'nin Aziz Yıldırım başkanlığını bıraktığı gün UEFA'dan ceza alma durumu vardı. Defalarca anlaşmalar yapılmış, yapılan anlaşmalara uyulmamış. O sene için hatırlayın bunlar hep anlatıldı. Fenerbahçe'nin gelir gider tablosunda 30 milyon eksi verme hakkı vardı. UEFA ile yapılan Financial Fair Play anlaşması. Eksi 30 milyon hakkı varken 95 milyon eksi vermişti Fenerbahçe. Yani 65 milyon fazla zararı vardı. Ve biz ceza alma, Avrupa Kupalarına katılamama durumu, men yeme durumuyla karşı karşıyaydık Ali Koç'un ilk senesinde. Hatırlayın bunları. Apar topar bir sürü isim sattı Ali Koç geldiğinde. Neden yani? Şimdi nasıl kalkıp da Aziz Yıldırım para derdimiz yok diyebiliyor? Saha dışında sorun yok, saha içinde sorun demesi ayrı problem. Saha dışında problem yok, Fenerbahçe'nin işte öyle bilmem ne derdi olmaz, işte çok üzülüyorum falan diyen insan iki defa son maçta şampiyonluğu nasıl kaybetti? Denizli'deki şampiyonluk nasıl kaybedildi? Konuşursam yer yerinden oynar deyip deyip bunca sene sustu Aziz Yıldırım. Neden? Yani otobüs kurşunlanması mevzusunu geçen gün de konuştuk. Başkan olursam aydınlatacağım, biliyoruz işte açıklamıyorlar, biliniyor zaten falan diyor. Başkan olmazsam bunlara işte dokunmayacağım diyor mesela. Neden? O günlerde Aziz Yıldırım başkanken Fenerbahçe'nin hakkı ne kadar konuda nasıl yendi? Hani Aziz Yıldırım gelse hakkımızı yedirmez. Ya hangi konuda hakkını yedirmedi Aziz Yıldırım Fenerbahçe'nin? Aziz Yıldırım başkanken Fenerbahçe kaç defa şampiyon oldu? Galatasaray kaç defa şampiyon oldu? Kaç defa Selçuk Develi gibi isimler Fenerbahçe'yi sahada doğradı? Aziz Yıldırım'ın bir tane hakeme düdük astırmışlığı var mesela. Bunu söylüyorlar. İşte Aziz Yıldırım zamanında böyle yapamazlar. Yani Ali Koç yaptırıyor diye söylemiyorum bak. Aziz Yıldırım gelip bunları yapacak dendiği için soruyorum. Kime yaptı Aziz Yıldırım? Kimin kellesini aldı? Hangi federasyon başkanı gidecek dedi de gitti mesela? Yani şeyh uçmaz müritleri uçur gibi bir durum var burada. İki taraf için de geçerli ama Aziz Yıldırım ne olduğu unutulmuş durumda yani. Bizim zamanımızda ikinciliklere sevinilmezdi. Utandım falan demiş. Hani sevinç ikincilik yarıştırıyor. Yani bizim ikinciliğimiz daha bilmem neydi falan. Daha vakurduk bize. Şimdi sevinmedik. Yani biz bu takımda gurur duyduğumuzu, bu takımın hakkı yendiğini, bu takımın şampiyonluğu hak ettiğini, bu takımın muazzam mücadele verdiğini haklarını teslim ettik. Gurur duyuyoruz dedik. Kalkıp kutlama falan yapmadık Sayın Aziz Yıldırım. Yani bu konuların böyle bu tip hamasi açıklamalara Malzeme edinmesi çok can sıkıcı. Ya Ali Koç'u her konuda vurabilirsin. Tarihin en başarısız başkanı falan deyip duruyorum ben Ali Koç'la alakalı olarak. Ama ya cebinden kaç para vermiş kulübe falan dedi. Hibe konusunu yani adamın harcadığı paraya da laf etmeyin artık. Yani o kadar da değil ya. Yani bu çok saçma bir noktaya gitti yani. Seçilmeyeyim diye uğraşıyor sanki Aziz Yıldırım da yaptığı her açıklamayla. Her konuştuğunda o da oy kaybediyor. Yani işte konuşanın oy kaybettiği saçma sapan bir seçim dönemi yaşıyoruz. Ve videonun başında söylediğim işte akıllı adam aslında susar, bu tip şeyleri konuşmaz şu anda. Susma zamanı falan dediğim konuya geleyim. Bakın bir suçlama yok. Siyasi falan bir konuda değil söyleyeceğim şeyler. Bu söyleyeceğim şeyler benim yani bayağı bir zamandır kulağıma gelen bir sürü değişik kaynaktan ve benim gördüğüm, kendimce yaptığım tespitler. Tamam, bunu baştan bir söyleyeyim. Neden bahsediyorum? Yani dedikodu anlatmak falan huyum yok. Bilenleriniz biliyor beni ama bazen bir 10 kişiden birbirinden tamamen farklı ve bir oradan bir buradan aynı konu değişik parçalarıyla geldiğinde gözünüzle gördüğünüz bazı şeyler, olan biten bazı şeylerde eksik parçaları doldurduğunda fikir sahibi oluyorsunuz. Tamam mı? Yani şimdi bir tespit yapacağım. Yapacağım tespit şu. Aziz Yıldırım başkanlığı bıraktığından bu seneye kadar defalarca konusu geçti. Her konusu geçtiğinde ben başkan olmayacağım, benim için bitti, yaşlandım artık zaten falan diyordu. Katiyen Aziz Başkan'ın öyle bir niyeti yok diyordu yakın çevresindekiler. Aziz Başkan'ın geri dönmeyi hiç düşünmüyor. Şimdi durum buyken Aziz Başkan geri dönmeyi hiç düşünmüyorken birden ta ki Şubat ayına kadar böyleyken Şubat ayında birden durum değişti. Şubat ayında bir video yaptım. Videonun hani o günkü durum, o gün gördüğümüz Ali Koç tamam kesin bırakacak, bitirdi kafasında ve Ankara ile ilişkilerini düzeltmiş. Yani bu işte bahsettiğimiz insanlara, Türk futbolunu da etkileyen insanlara daha yakın, gerekli işte bağlantılar kurulmuş bir şekilde bizzat Aziz Yıldırım ve Aziz Yıldırım'ın yakın çevresinden birisinin başkanlığında işte 5-6 tane de o cenaha yakın ismin bulunacağı bir yönetim kuruluyla bir Fenerbahçe tek adaylı başkan seçimi düşünülüyor. Hani belki de böylesi daha hayırlı olacak falan dedim hatta. Duruyor orada video yani. Tam o dönemlerde sürekli olarak işte Nihat Özdemir ile Aziz Yıldırım'ın yan yana pozları, Nihat Özdemir ile Aziz Yıldırım'ın beraber ziyaret ettiği insanlar. Şu anda yönetim kuruluna da giren işte bir emlak konutun genel müdürünü beraber ziyaret etmeleri Nihat Özdemir ve Aziz Yıldırım'ın. Enteresan isimlerden sürekli bir Aziz Yıldırım övgüleri falan. Ve işte devletle, devlet kurumlarıyla arayı düzeltti, ihaleler aldı falan yorumları. Bakın benim bu tarif ettiğim yapıda hani bu da diyorum ya tespit bu. Kendileri de inkar etmiyorlar bunu zaten. Ülkenin 20 yıldır başında olan hükümetin her konuya hakim olma isteği var. Değil mi? Yani her kurumun başında bizim onayladığımız, bize yakın, bizimle beraber iyi çalışacak insanlar olsun istiyorlar. Tercih. Bana yanlış gelir, sana doğru gelir. Bunları daha önce konuştuk. Fenerbahçe başına adam atayamadıkları nadir kurumlardan bir tanesi dedik. Hatta Dursun Özbek için bile işte Ali Koç söyledi ya, başkan ol denmiş direkt tepeden diye. Şimdi durum bu iken Fenerbahçe'nin başına da böyle bir adam atamayı daha önce birkaç defa denediler ve hani Aziz Yıldırım'ın karşısına aday çıkarttılar. Biliyorsunuz.
Camia olarak tepki gösterdik. Aziz Yıldırım'ı seçtik yeniden. Değil mi? Şimdi durum buyken benim gördüğüm, yani şu son 5-6 aydır konuşulanlar, olan bitenler, Aziz Yıldırım'ın yaptığı açıklamalar, satır aralarında hep söyledikleri, sanki karşı takım hani biz başarılı olamadık, karşı takımın yıldız oyuncusunu transfer edelim bari diye Aziz Yıldırım üzerinden şu anda bunu yapmaya çalışıyor. Bunu doğru bulursun, yanlış bulursun. Benim gördüğüm tespit bu. Aziz Yıldırım'ın hiç aklında yokken birden aday olarak ortaya çıkması falan da hani bir şekilde hani gaz mı verildi, motive mi edildi, iteklendi mi, hadi yürü arkandayız mı dendi. Bilmiyorum. Ama yönetimindeki isimler Nihat Özdemir'le birden çok yakın olması, işte emlak konut falan mevzuları, birdenbire stadı büyütme mevzuları, borç harç derdimiz yok demesi falan. Böyle enteresan bir durum var. Bunu doğru bulursun, yanlış bulursun. Tekrar söylüyorum. Bu benim yaptığım böyle bir tespit. Sonuçta hangi aday kazanırsa kazansın benim içime sinmeyecek. Hayırlısı olsun. Tek dileğim şu. Camia olarak birbirinizi kırmayın. Yani Azizci, Alici falan olmayın. Fenerbahçeli olun sevgili kardeşlerim. Hepimiz kendi aklımızca, kendi düşüncemizce Fenerbahçe için iyi olanı istediğimizi düşünüyoruz. Ve bundan daha önemlisi hangi aday kazanırsa kazansın. Camianın şu mesajı net veriyor olması lazım. Bak kredin yok arkadaş. Seni gördük. 10 yıldır şampiyon olamayan takımın 10 yılda başkanlığını yapan iki insan yarışıyor. İkinize de şeyimiz yok, güvenimiz yok. Çok az krediniz var. Doğru işler yapın, gözümüz üzerinizde. Yani vakit şansınız yok falan diyor olması lazım camianın iki isme de. Ve abi yani şeyh uçmaz mürit uçurur durumu yapmayın iki tarafa da. Gelecek dertleri çözecek, işte ona inanıyoruz, o yapacak falan. İki tarafın da yaptıklarını biliyoruz ya. Yapamadıklarını biliyoruz. Lütfen. Bu camianın bu iki isim arasında sıkışıp kalması ve üçüncü bir aday çıkartamıyor olmasından ben bir Fenerbahçe olarak utanç duyuyorum. Böyle bitireyim gene hep söylediğim lafı söyleyerek. Neyse. Daha güzel videoda görüşmek üzere diyelim.